Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi çatımıza çıktık. Abim beni aradı. Gökhan abim burada. Israrla dedi, kaplanı beraber salalım bakalım yerine gidecek mi? O da izlemiş videoyu. Nasıl buldun videoyu Gökhan?
Vallahi garipti ya. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm.
Ve beni aradı hemen, dedi ki kuşu dedi beraber salalım dedi. Babam dedi bensiz salma. İddiaya girdik Gökhan'la. Gökhan kuş direkt yerine gider dedi. Ben dedim ki o kuşun dedim bir yere gitme şansı yok. Bantlı bantlı buraya gelen kuş hayatta gitmez. Size de söz vermiştim videoda salacağım diye. Bugüne kısmetmiş. Birkaç gün çatıya çıkamadım. O da dışarıyı fazla görmedi. Babam içeride.
İddia ediyorsun da iddiaya ne koyuyorsun gidip gitmeyeceğini ilgili.
He?
Tek uçuracaksın ama.
Ben sadece iddia ediyorum. Bir şey koymuyorum. O kadar. <laughs> Benim cürmüm o.
Olur mu öyle şey?
Evet arkadaşlar, şimdi kuşu salıyorum.
Tek salacaksın.
Tek mi? Tek kuş salınır mı lan?
Tek sal.
Deli misin sen? Yeni kuş.
Tek salacaksın abi.
Yeni kuşu.
Evet.
Arkadaşlar abim başka bir boyut getirdi. Kümes açacağım, fırlayacak.
Ya tek salacaksın abi.
O var ya, bantlı bantlı buradan kalktı gitti. Tamam mı? Gittim binanın başında yakaladım. Te nerede biliyor musun? Ha ben böyle yaptım. Buradan düşecek kedilere ziyan olacak dedim. Günah lan dedim falan. Şunu alabilsem. Utku'yu aradım. Sabahın körü çocuk nasıl uyansın? Akşam bir geldim burada çektim videosunu. İşte o izlediğim video var ya. O geliş, o akşam geliş videosu.
He, gördüm.
Arkadaşlar kuş salacağım. Kanadını açtım, içeri attım. O akşam. Son videomuzdaki akşam herhalde o büyük ihtimalle. Bakalım, ben de çok merak ediyorum sizler gibi. Hadi salalım bakalım.
Tek sal.
Tek salamam, tek gider. Tek salınır mı o kuş? Evet arkadaşlar, kuş salıyorum. Bakalım neler yapacak. Ben de çok merak ediyorum. Kapıyı açıyorum, kenara çekiliyorum. Evet geldi. Geldi, biraz yerde dursun. Çok dışarıyı görmedi. Evet burada havadan kümese giriyor. Gökhan havadan havadan kümese giriyor.
Gitmez o, gitmez gitmez. Gitmez gitmez. Gitmez, ben iddiadan vazgeçtim.
Ya aferin ona ya. Vallahi aferin. Nasıl geldi? Benim eski kuşlardan falan mı acaba? Ne bileyim, hep öyle olur ya. Arkadaşlar diğer kuşları salmayacağım. Şunu bir kaldırayım bakayım. Direkt kümese girdi. Tekrar kaldıracağım. Bakalım inecek mi? Vallahi çok merak ediyorum. Ben de sizin gibi merak ediyorum. Uçurdum. Bakalım neler yapacak. Hadi hep beraber izleyelim. Gayet de güzel uçuyor. Gökhan uçuyor. Gel izle gel. Abim de çok merak ediyor. Aha. Burada Gökhan. Bak bak bak.
Gördüm gördüm.
Bakalım ayrılacak mı arkadaşlar? Çekiyorum. Evet benim kuşları aldım aşağı. Geldi arkadaşlar. Vallahi geldi. İyi, bu kuş bizde kalır.
Biraz yükselsin ya.
Bakalım nereye inecek? Terbiyeli kuş mu? Çatıya mı inecek? Yere mi inecek? Evet çatıya indi. Çatıya indi. Güzel. Vay be.
Geldi mi? Baba erkek.
Vallahi geldi.
Geldi.
Ben dedim gider dedim ama geldi.
Gökhan bir daha kaldırdı. Evet.
Alma aşağı.
Almayacağım. Ne yapacaksın ki? Havada mı bırakacaksın kuşu?
Biraz yükselsin ya, bakalım bir şey.
Evet arkadaşlar, kuş burada. Dönmez o, daha yeni hayvandı siz. Oo, bayağı öğrenmiş yeri ya. Güzel, sevindirici.
Benim bildiğim kaplan buluta çıkar inmez ya. Garip ya.
Nerede?
Arka yaptı galiba.
Atmaz onu bir yere. Ha geldi.
Maşallah.
O kuş çok damarlı oğlum. Öyle bir yere atma o. Mümkün değil o kuş ama. Yarın öbür gün atar. Belli olmaz. Yeni atmıyor.
Erkek mi Hakan?
Erkek benim içeri koydu yavru oğlum. He?
Eşini de
Seversin o. Ha, eşini de verdim. Eşi kalmadı ki. Ama arkadaşlar kuş şaka bir yana güzel oldu. Bir kaplan kelebeğimiz orada.
Sen kaç tane kaplan almıştın?
Ben o gün beş tane dört tane aldım.
Beşte biri mi kaldı? Dörtte biri.
Bir tane de Recep yakaladı. Ondan aldım. beş tane. Hepsi kaçtı, bir bu kaldı. Bu da bantlı bantlı gitti. Geri geldi. Bu benim kuşçuluk tarihimde ilk gördüğüm böyle bir şey ya. Kuşu bir günlükken kalkacaksın gideceksin bantlı bantlı. Doğru düz dışarıyı bile görmeyeceksin. Ben işten gelemiyorum ya bu aralar. Zaten video fazla gelmiyor kanala.
Güzel kuş ama.
Yalnız babamın bütün gün çatıda durup da onun geldiğini görmemesi nasıl? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Gelmez, o geç geldi. Sen kuşları kaldırdığında geldi.
Sen uyurken geldi herhalde.
Yok, sen kuşları kaldırdığında geldi.
Ben kuşları kaldığımda gelmedi. Ben çıktığımda buradaydı hayvan.
Bilmiyorum. Ben gördüm videoda abi, buradaydı.
Ben görmedim.
Kümesin arkasındaydı.
Görmedim.
Biz orada yarım saat durdu. Gelmedi oradan buraya.
Ama nasıl gitti? Yeri de yerden gitti o. Yukarıya da yerden gitti.
Yerden değil ya, tam ortadan gitti mahallenin içinden. Şu diğer kuşlarımı da salayım da patlayacaklar burada neredeyse. Gel, bunlar da susamıştır, sularını içsinler. Suluğu güneşin alnına koymuyorum. Nerede kaplan? Oo Gökhan, bu bizden, tamam.
Tamam, o düşmüş ya.
He?
Düşmüş.
Vallahi güzel oldu ya. İyi alıştı. Sevindim vallahi sevindim. Ben sevdim o kuşu, biliyor musun? Böyle her kuşa kanım ıslanmaz benim. Öyle bir de böyle güzel bir anısı oldu ya şimdi onun. Daha değerli benim için. Bu! Arkadaşlar kendi kuşum gibi kaldırıyorum kaplanı artık. Güneşten ben göremiyorum. Umarım siz görürsünüz kuşları. Şöyle göstereyim kuşlarımı.
Al bakalım.
Vay vay vay. Kaplan nerede? Aha kaplan şurada arkadaşlar. Gördünüz mü? Aha. Yapma yapma. Arkadaşlar kaplan biraz yükseldi ama bırakacağım.
Çok musunuz ya?
Bakalım ayrılacak mı? Yok yok, gayet güzel uçuyor şurada.
Ben bir sinek öldürdüm şeyde Şile'de. Ben var ya. Uzun Abi kara sinek yapıştı baksana kollarına.
Arkadaşlar kafası hep burada. Hiç ayrılmaya niyeti yok. Gördüğünüz gibi şurada uçuyor. Güzel oldu. Bu kuşu da beraber alıştırmış olduk. Siz de ha, biraz ayrılıyor ama. Bakalım gelecek mi? Yok yine. Evet biraz şey. Biraz daha vakti var bence. Evet burada uçuyor. Bakalım ne yapacak. Recep'e mi iniyor lan? Ha Recep'e indi. Vallahi Recep'e iniyor. Hey. Ha Recep'e indi arkadaşlar. Direkt Recep'e indi. Direkt Recep'e indi. Şşş. Arkadaşlar kuş adam aldı dedik, Recep'e gitti düştü. Çuh. Şşş. İndi mi? Ha inmedi. İnemedi Recep'e. Geldi. Vallahi Recep'e iniyordu neredeyse. Tek kalınca aha geldi arkadaş. Ama Recep'e bakması biraz moralim bozma değil ha. Gel gel tosunum gel. Gel, hop geldi burayı biliyor bak. Burayı nasıl biliyor bak. Hop. Arkadaşlar hala buraya alışamadı hayvan. Evet. Geldi. Recep orada yerde oynatıyor şerefsiz. <clears throat> İyi, bunu da görmüş olduk ki bunun da biraz zamana ihtiyacı var. Böyle çok güvenmemek lazım. Bantlı geldiğine aldanmamak lazımmış. Onu da görmüş olduk. Eşkoz sayesinde. Kuş kafalı bir kuştu. Ama biraz daha zamana ihtiyacı var buraya. O arada baska vardı bir tane. Onu da boncukladım. Yakalamıştık ya bir akşam. O yok piyasada. Onu göremedim hiç. Ha burada. Baskıyı hatırladınız mı arkadaşlar? Kafasındaki bir tane lekeyi çektim. Şu dedeyle yakaladığımız var ya bak şurada. Şu çakmaklı var ya. Dedeyle yakalamıştık onu. Kanalda videosunu daha önce izlemeyenler geriye dönüp videoyu izleyebilir. Baskının karanlıkta yakalamıştık o baskıyı. Güzel videosu var. Kaplan demek ki arkadaşlar fazla sıkıştırmayacakmışız. Recep'in oraya iniyordu neredeyse. Böyle iyi oldu. Ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun oğlum ya? Şş. Sen ne istiyorsun? Yem mi istiyorsun? Yerim o güzel suratını senin be. Çok güzel suratın var senin be. Ay ay ay. Sen yavru ceylan mısın? Güzel misin sen? Çok mu güzelsin? Gel dur dur gitme gitme. Al. Al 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 al. Yavrulara bakın arkadaşlar. Üç elimde büyüdü. Bak şunlara bak şunlara. Bunların hepsi yemelik ceylan biliyor musunuz? Kuş güzelleri kuş. Evet, bu kuşta bir tuhaflık var ama anlamadım. Bu kuş ya çok çabuk kaçacak. Gitti oraya Recep'e binmeye çalıştı. Moralim bozuldu biraz. Ben hiç bakmaz kahraman olur gelir diye düşünüyordum ama gitti Recep'e binmeye çalıştı. O biraz moralimizi bozdu. Şunları yedireyim ben yavaş yavaş. Hava çok sıcak. Bundan sonra gideceğim. Gel gel gel.
Kara kedi gireceğimize aramıza. Seni öyle. Bu Bursa'da hiçbir işe yaramadı. Yakaladığından beri bende duruyor burada.
Çakmaklı dişi mi diyor?
Haydi. Kuş alıştı be. Ama Recep'e iniyor olması biraz moral bozdu be.
Recep'e mi indi?
İnemedi bir türlü. Ama inecekti. Çok pas verdi.
İnmez, inmez.
İnmez mi?
İnmez.
Dünyanın pasını verdi lan, nasıl verdi?
Şeytan gibi oğlum o.
He?
Şeytan gibi inmez.
Bence yine yok. Aç, tok oldu mu inmez de. Şunları son kez kaldırayım, yedireceğim arkadaşlar kuşları, kapatacağım.
O baba şeker Mardin güzel mi?
Şöyle bir kaldırayım şunları son kez. Yağdırma mı diyorlar buna? Yağdıralım.
Bu hasta.
Oo, kaplan tepede uçuyor.
Yeşil şu.
Güzel. Tepede uçan kelebeği özlemişiz.
He?
Evet, dolapçılarım falan görüyor musun? Ayna kuyruk yavrumu görüyor musun?
Güzel bak şu tepe de güzel.
Şurada bakın. Kaplan aha kanat alıyor.
Bunu da
Şşt, oraya ne ya?
Bundan mı o kahve?
Bayağı bir dağıttık.
Mardin kırmasına benziyor.
Mardin'le şey.
Var mı?
Oo, hava tutuldu arkadaşlar. Siz görüyor musunuz? Bilmiyorum kuşları. Çok güneş var. Şu Bursa'da hiç uçmuyor.
Niye böyle saçma sapan bir yavru aldı?
Yerli işte. Ben de kaç tane tuttum değil mi?
Şöyle geniş bir kamera açısı alayım mı?
Bu kadar mı Mardin?
Şöyle yapalım. Hepsini görün. Kaplan en tepede. Bakın en tepede görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ki. Ben hiçbir şey göremiyorum güneşten.
Sanayide.
Arkadaşlar Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz.
Kapalı dişi var ya bir tane çakmaklı kapalı.
Yeni videolarda görüşürüz. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz.
Onu buraya alsana abi.
Sizleri seviyoruz.
Niye oraya koydun ki sen orayı?
Şöyle inişlerini de çekeyim sizler için.
Koymuşsun en güzel kuşunu oraya koymuşsun.
Kaplan şurada. İnişini de çekeyim.
Ha, şekeriyle vur dünya yavrusu.
Geldi. Hop.
Şeker erkek değil mi?
Onun eşi de
Hadi Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere buraya kadar izlediyseniz like ve yorum atmadan çıkmayın lütfen. Hadi hoşça kalın.
Çok